Hepimiz sağlıklı bir vücut için aktif bir yaşam sürmenin ve düzenli egzersiz yapmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Göz egzersizleri göz kaslarını güçlendirmek, odaklanmayı ve göz hareketlerini geliştirmek ve beynin görme merkezini uyarmak için tasarlanmıştır. Henüz göz egzersizlerinin görme duyusunu geliştirdiğine dair bilimsel bir kanıt bulunmuyor. Ancak bu egzersizler yaşayabileceğiniz göz sorunlarına çözüm bulma ve mevcut görme duyusunun seviyesini koruma konusunda sana yardımcı olabilir. Gözleri kapatmak ve üzerlerine hafifçe baskı uygulamak, gözlerdeki gözyaşı tabakasının eşit olarak yayılmasına yol açarak gözleri rahatlatır. Bir sandalyede rahatça otur, ellerini ısınana kadar onları ov. Gözlerini kapat ve avuç içlerinle üzerlerini hafifçe ört. Göz yuvalarına baskı yapmaktan kaçın. Burnun açıkta kalmalı. Böylece avuç içlerini yüzüne örttüğünde yeterince hava teneffüs edebilirsin. Parmaklarının arasındaki boşluklardan ya da avuçlarının ve burnunun etrafından gözlerine ışık gelmemesine dikkat et. Işık gözleri rahatlatmak yerine onları uyaracak ve rahatlama sürecine engel olacaktır. Kopkoyu bir karanlık hayal et ve bu karanlığa odaklan. Boş bir kumsal, berrak bir göl ya da bir dağ gibi sakinleştirici bir manzara hayal ederken yavaşça ve eşit miktarda derin nefesler al. Karanlık dışında başka bir şey görmediğinde avuçlarını gözlerinden çek. Avuç içlerinle gözlerini kapatma işlemi 3 dakika veya daha fazla sürecek şekilde tekrar et. Bu egzersiz gözlerindeki kasları güçlendirecek ve mevcut görme seviyeni korumana yardımcı olacaktır. Boş bir duvarın önünde ayakta dur ya da bir sandalyede otur. Baş parmağını yüzünün yaklaşık 25 santim önünde tut ve parmağına odaklan. Ayrıca 10-15 saniye boyunca 1,5-3 metre uzaklıktaki bir objeye de odaklanabilirsin. Sonra başını hiç hareket ettirmeden 3 ila 6 metre önünde duran bir objeye odaklan. Objeye odaklanma süren 10 ile 15 saniyeyi geçmesin. 10-15 saniye sonra baş parmağına yeniden odaklan. Bu işlemi 5 kez tekrarla.
Farklı uzaklıklardaki bir objeye odaklanmak istediğinde sürekli ayarlamalar yapman gerekeceğinden bu egzersiz gözlerinin rahat bir şekilde odaklanmasına yardımcı olacaktır. Bir sandalyede rahat bir pozisyonda otur. Otostop çeker gibi kolunu baş parmağının yukarıda olacak şekilde uzat. Baş parmağına odaklan. Sonra baş parmağını kendine doğru yakınlaştır ve parmağı 7-8 santim kadar uzakta olana kadar odaklanmaya devam et. Kolunu tamamen uzatana kadar baş parmağını yeniden kendinden uzaklaştır. Bu egzersizi haftada bir defa 3 kez daha tekrarla. Kol mesafesinin önünde tutacağın bir kalemle bu egzersizi uygulayabilirsin. Sonra kolunu yavaş yavaş burnuna doğru hareket ettir. Kalemi gözlerinle takip et ve daha fazla odaklanamadığında takibi sonlandır.